En baştan başlayalım arkadaşlar. Sınavla ilgili genel zaten bilginiz var. KPSS ile ilgili. Anlatacağım dersler KPSS, hakimlik, kaymakamlık, efendim diğer gireceğiniz bütün sınavlar, üniversite hazırlık sınavı, üniversite sınavı, üniversite sınavıyla bizim KPSS'nin farkı da orada ilk çağ tarihi falan var. Tarih öncesi dönemler bizim tarihte KPSS'de falan yok. Oraları anlatmayacağım. Bir de İslam tarihi eksik. Onun dışında bütün dersler aynı şekilde bizde de var. Tamam. Bütün sınavlar için dersi dinleyebilirsiniz. Gireceğiniz bütün sınavlarda işinize yarar. Kısaca şöyle söyleyeyim. Farklı olarak ne var? KPSS için anlatacağım konuların tamamı KPSS için. Hakimlik için Çağdaş Türk Dünya tarihine kadar olan kısım. Çağdaş yok hakimlikte. Kaymakamlık için sadece inkılap tarihi. Yine çağdaş yok. Çağdaş sadece KPSS'de var. Bir de üniversite sınavında var. Tamam mı arkadaşlar? Onun dışında başka sınavlarda yok. Evet. Başka sınavlarda yok. Bir de alancı olan arkadaşlarınız varsa KPSS'de, alancı olanlar varsa içimizde, uluslararası ilişkiler diye bir sınav var. Onu herkes çözmüyor gerçi ama o testi çözenlerin de çok işine yarayacaktır bu Çağdaş Türk Dünya Tarihi dediğim. Evet. Arkadaşlar girmeyenlere yardımcı olmak için ne yapabiliriz? Ama ben üniversite mezunusunuz diye düşündüğüm için en az lise tabii sorun olmaz diye düşünmüştüm. Sadece Google'a Zoom yazıp orada join var. Ona girip size verdiğim ID numarasını gireceksiniz ve çok basit hemen direkt sisteme katılacaksınız. Ayrıca abone olmanıza, üye olmanıza falan gerek yok. Tamam. Bunu herkes yapabilir diye düşünmüştüm yani. Evet. Şimdi ben kilitlenmiş olsam siz nasıl gireceksiniz? Acaba şu mu? Tamam. Tekrar denesinler, girerler.
Giremeyen arkadaşlarımız da bu dersi burada yaptıktan sonra YouTube'a yükleyeceğim. Oradan izleyebilirler, takip ederler. Buradaki şey sınırlı çünkü. Tamam. Evet. Şimdi en baştan şöyle başlayarak dersimizi anlatalım. Evden çıkamadığımız bir dönem böyle bir faydamız olsun istedim. Bu şekilde halledeceğiz. Ders için bilen vardır. Bilmeyen arkadaşlarımız için de yine tekrar söylüyorum. Benim konu anlatımı, soru bankası kitaplar var. Elinizde varsa kitaptan takip ederseniz de yine sizin için iyi olur. Slaytlar da yardımcı olacak bize dersi anlatırken. Slaytlar üzerinden gideceğiz. Fetihname kitaplarımızın isimleri. Bütün internet siteleri açık şu anda. Oralardan da temin edebilirsiniz. Deneme, bir tane KPSS denemesi hazırlıyorum. Sadece tarih denemesi olarak. Onun dışında benim denemeler var. Ama hakimlik denemeleri onlar. Yani farkı da yok. Farkı ne? Çağdaş yok sadece. Onun dışında normal yararlanabileceğiniz şeyler. Evet. Şimdi ilk konuyla başlayalım. Bu anlatacağım konudan size bir ya da iki tane soru gelecektir. Muhtemelen iki tane gelir. Ben özellikle en baştan başlıyorum. İnkılap tarihinden başlayanlar arkadaşlarımız olabiliyor. Ama konunun ortasından başlamış gibi olur o zaman. Yani bizde tarihte konuları ayıramazsınız. İslam öncesi. Yani bunu sadece anlatırken ayırabilirsiniz. Onun dışında normal ayrılamıyor. Arkadaşlar siz nasıl girdiniz kilitliyse? Ben bir şey yapmadım ki. Dersin kaydını başlattığım için mi acaba giremiyorlar? Onu bilmiyorum. Yani artık onu ders arasında bakalım o işe, tamam. Beklesinler. Biraz şey yapsınlar. Onu YouTube şeyden izlerler o kısmı. Evet. Şimdi İslamiyet öncesi Türk tarihiyle başlayacağım. KPSS'de iki tane soru gelecek bir başlık burası. Evet. Klasik bir giriş yapacağım önce.
Türk adının anlamıyla öyle yaparız ya derse başlarken önce madem baştan sona kadar Türk tarihi anlatacağız. Onun için önce Türk kelimesinin anlamıyla başlayalım. Bununla ilgili de bir sürü rivayet var. Kuvvetli rivayetler, zayıf rivayetler. Herkes başka bir şey söylemiş bununla ilgili. Türk kelimesiyle ilgili geçen senelere kadar en çok takdir gören, itibar gören açıklama Vámbéry'nin açıklamasıydı. Vámbéry Türkolog bir adam, Macar bir adam. İlginç de bir adamdır. Vámbéry dediğimiz adam Macaristan'da yaşayan Yahudi bir adam. Okuma yazma öğrenememiş, garibanlıktan okula bile gidememiş. Daha sonra kendi imkanlarıyla, bunu niye söylüyorum, Vámbéry'nin hayatı çok mu lazım bize diyeceksiniz. Örnek bir adam aslına bakarsan. Ayağının biri de sakat olduğu için, engelli olduğu için herhalde okula da gidememiş. Hastalık da geçirmiş, garibanlık da var. Kendi imkanlarıyla bu adam 6-7 tane dil öğreniyor. Daha sonra ülke ülke gezmeye başlıyor. Çok ilginçtir. Kendi başına bunu yaptı onu bilmiyorum ama her gittiği ülkede de çenesi de kuvvetli. Hükümdarların yanında oluyor. Mesela İran'a gitmiş, Şah'ın sarayında oturup kalkmış. Osmanlı'ya gelmiş, bu adam ne zamanların adamı diyeceksiniz. 1870'lerin adamı, 1880'ler. Osmanlı'da Abdülhamit Padişah gelmiş, Abdülhamid'in ta en yakın adamı olacak kadar yakınlaşmış. Sarayda yatıp kalkıyor. Bu arada sonradan tabii ortaya çıkıyor ki bu adam öyle çok normal bir adam da değil. İngilizlere casusluk yapıyor. Osmanlı sarayında yaşıyor. Abdülhamid'in en güvendiği adamlardan biri ama İngilizlere casusluk yapıyor. Bir ara dünyanın en kilit adamlarından biri Osmanlı, Rusya, İngiltere arasında anlaşma yaptırmak için elçilik bile yapıyor. Sıfırdan okuma yazma bilmeyen bir adam sonra gidiyor Macaristan'da Türkoloji Enstitüsü kuruyor. Bununla ilgili çalışmalar yapıyor ve Türk kelimesi için türeyen, çoğalan demektir diyor Türk demek. Sonra başka kökenler var. Bizim Uygurlar Türk kelimesi için güçlü, kuvvetli, heybetli diyorlar. Çinliler miğfer demişler Türk kelimesi için. Başlık, koruyucu anlamına da geliyor miğfer. Gerçi Çinliler biliyorsun bizi tarif ederken çok sempatik ifade kullanmıyorlar. Çinliler. Bizi tarif ederken Türkleri kendi kaynaklarında at üstünde iri, korkunç, heybetli, yere indikleri zaman da kısa, bodur, tipsiz yaratıklardır diye tarif ediyorlar. Çinliler biliyorsun sanki 2 metre herifler bize böyle tarif ediyorlar. Şuna dikkat edin. Sorudur bu gençler. Potansiyel bir sorudur ha. Burada ilgili soru gelirse size bu gelir. Bizim Kaşgarlı Mahmut Karahanlılar'da anlatacağım. Çok kaliteli bir adamdır.
Kaşgarlı Mahmut Türk kelimesi için diyor ki, Türk demek olgunlaşmak demektir, olgunluk çağı demektir diyor. Divan-ı Lügati Türk diye bunun çok kalite bir eseri var. Bu eserinde Türk kelimesinden bahsederken böyle bahsediyor. Hem Divan-ı Lügati Türk sürekli sorulan bir eserdir. Hem Kaşgarlı Mahmud'un kendisi sorulabilecek bir adamdır. Onun için dikkat ediniz efendim, potansiyel sorudur. O nasıl bir çizgi çizdim? Evet. Yine başka bir ifade var, ona dikkat etmenizi istiyorum. Ziya Gökalp'in ifadesi. O da diyor ki Türk kelimesi demek, Türk demek, töre sahibi, nizam sahibi, kanun sahibi olmak demektir diyor. Bu ikisine dikkat edin arkadaşlar. Bunlar potansiyel sorudur. Özellikle Kaşgarlı. Evet. Direkt size ilk anlattığımız dersin ilk konusundan soru gelebilir. Evet. Daha bunların dışında İranlılar Türk için yalnız insan diyorlar. Yalnız insan. Gazneliler, onlarınki saçma biraz da, suyun kenarında oturan adam diyorlar Türk kelimesi için. Herkes böyle başka bir ifade kullanmış. Evet. Devam edelim. Türk kelimesinin anlamını söyledik. Peki Türkler nerede ortaya çıktılar? Yani ana vatanları neresiydi? Size şöyle bir soru da gelebilir. Önce onu söyleyeyim size. Der ki size, Türk tarihini bir bütün olarak incelemek zordur. Türklerin kökenini araştırmak zordur. Türk tarihiyle ilgili araştırma yapmak zor. Böyle soru gelebilir. Bunun sebepleri neler olabilir diye sorar. Neler olabilir? Bunun bir sürü sebebi var. Bir kere Türkler göçebeler. Göçebelik dediğimiz mevzu ne? Yeri yurdu belli adamın, vatanı belli. Ama yazın yaylaya çıkıyor hayvancılık yaptığı için. Kışın dağın eteğine iniyor. Çadırını kurup orada yaşıyor. Yani senede bir defa, iki defa yeri değiştiriyor. Böyle çingene gibi sırt çantasıyla nerede akşam orada sabah dolaşan adam değil. Göçebe olayını bizim öğrenciler biraz yanlış anlıyor da onun için açıklayayım dedim. Ha diyeceğin yeri belliyse niye bilgi edinmek zor? Kazı yapsan ne bulacağım 1000 sene sonra? Çadırda bina yok, kalıntı yok, değil mi? Onun için zor. Bir de göç. Bu iki kavram karıştırılıyor. Göç etmekle göçebelik. Bizimkiler göç etmişler. Hem de dünyanın her yerine. Sırf Asya'da değil yani. Avrupa'ya gitmişler. Ta Çin'e kadar girmişler. Herifler biliyorsun başa çıkamayınca duvar örmeye başladılar. Bu tarafa gelmişler, Anadolu'ya girmişler bir ara. Dağlık diye beğenmemiş, geri çıkmışlar, yukarıdan dolaşmışlar. Avrupa'ya hatta Finlandiya'ya kadar gitmişler.
Bizim Malazgirt Anadolu'ya son gelişimiz. İlk gelişimiz değil yani arkadaşlar. Tabii son gelişimiz. Biz ondan önce kaç defa geldik? Bunu mesela diyorlardı hayır o öyle bir şey yok falan filan saçmalıyor. Ne oldu? Bundan 3-4 ay önce Erzurum'da kazıda mezar taşları bulundu. Kime ait? İskitlere ait. Balballar bulundu Erzurum'da. Yine birazdan anlatacağım İskitleri de. Savaşçı kadınlar vardır değil mi? Samsun'da, Karadeniz'de. Amazon kadınları. Kim onlar? İskitler işte. Tabii. Hatta İskitlerin, onu ben şaşırmıştım karşılaştığımda, Artavin diye hükümdarları var. İskitlerin. Artavin. Yani belki de Artvin'in ismi bile buradan geliyor olabilir. Peki göç olayı da çok fazla. Onun dışında sürekli yıkım görmüşler, savaşlar var. Bu da işi zorlaştırıyor. Bir de yazılı kaynak pek fazla bırakmamışlar. Yazılı kaynak elimizde çok olmayınca da tabii ki bilgi edinmek zorlaşıyor. En sağlam kaynak yazılı kaynaktır. Buradan size bir soru daha çıkarayım. Öyle bir şey de sorabilir. Türklerle ilgili yazılı kaynak az olduğu için ilk bilgileri kimlerden öğreniyoruz diye sordum. Ne yapacağım? Öyle bir soru geldi. Dedi ki 1 Çin, 2 İran, Sasani, 3 Bizans, 4 Moğol. Bunların maddeli soru sordu. Ne yapacağınız? Cevap yalnız bir midir yani? Çin midir? Tabii ki hayır. İlk Çin doğru da hepsi var. Tabii. Çünkü Türkler Çin'le de, Sasaniler yani İran'la da, efendim Bizans'la da siyasi ilişkiler kurdular. Onun için de bunlardan bilgi edinebilirsin. Şimdi devam edelim. Bunlar giriş. Şu anda bir giriş yapıyoruz. Kimlik bilgisi veriyorum yani size. Peki Orta Asya'dan ilk göçler ve nedenleri var. Bizim bu kavimler göçünden çok önceki bir mevzu. Burada KPSS'den soru gelmez de üniversite sınavında falan gelebiliyor böyle. Orta Asya'dan Türkler niye göç ettiler diye. Bunların çoğu da uydurma. İşin doğrusu 1930'lu yıllarda bizimkiler bir Türk tarih tezi oluşturdular. Tabii doğal olarak. Türk tarih tezini oluştururken de Türkler Orta Asya'da birbirine girdi de ondan kalkıp birbirlerinden kaçıp gittiler yazmadılar. Çünkü o zamanlar milli bir tarih bilinci oluşturmak gerekiyordu. Dediler ki yok iklim değişti de kuraklık başladı da hayvanlar telef oldu da bilmem. Yani çok değil de öyle kabul ediliyor. Cihan hakimiyeti düşüncesi var. Merak duygusu bence bunların en temelinde o var. Bizimkileri biliyorsun. Tabii canım. Hiçbir sebep olmasın yine kalkar giderler. Ne oluyor acaba? O dağın arkasında ne var? Bizim olayımız bu. Merak ederiz yani. Gidilecek, bakılacak. Bizim şeyimiz bu.
Peki biz yine de bir ana vatan tespit edeceğiz tabii. Türklerin ana vatanı neresiydi? Nerede ortaya çıktılar? Basit bildiğimiz hepimizin Ötüken merkezli. Türkler Ötüken merkezli olarak ilk siyasi, geçen sene bir sınavda sordular. Basit de bir soruydu. Orta Asya'nın siyasi merkezi neresidir diye sordular. Ötüken. Tabii bu dağlık ormanlık bir yer. Göçebeler ya. Öyle bir şehir aklınıza gelmesin Ötüken deyince. İşte bunun doğusunda Kingan Dağları var. Çok önemli değil. Bir şablon oluşturuyoruz. Yukarısında Sibirya stepleri var. Batısında Hazar var. Aşağısında Hindistan Himalayaları var. Bu bölgeyi de bugün haritaya oturtturduğunuzda karşımıza Türkmenistan, Moğolistan arasında bir yer çıkıyor. Demek ki Türklerin ana vatanı burasıydı diyoruz. Peki ilk Türkler kimdi bilinen? En eski Türkler. Onu anlatacağım. Ondan önce şöyle bir ayrıntı bilgi söyleyeyim size. Arkadaşlar. Orta Asya'nın ilk kültür merkezleri. Bunu da şey gibi düşünün. Bizim Anadolu'da ilk yaşam yerleri yok mu? İlk kültür merkezleri var. Değil mi? Çatalhöyük, Alacahöyük, efendim, Alişar, Boğazköy, Gordion. Bunlar ilk merkezler. Antalya Karain Mağarası, Diyarbakır Çayönü falan gibi. Bu da işte Orta Asya'nın ilk kültür merkezleri. Bunlar çok önemli değil. Bir göz aşinalığınız olsun yeter buna. Tamam mı? Bir göz aşinalığı olsun. Nedir? Anav bunların en eskisiymiş bu kültürlerin. Andronova, Kelteminar, Tagar, Altay, Afanesyova. Bunlar ilk kültür merkezleri. Bunların içinde en eskisi Anav. En yenisi ve en gelişmiş olanı Tagar. Peki Türklerin en eskisi hangisi bunların içinde? Diyelim öyle bir soru sordu size. Türklerin en eski kültürü hangisi bunların içinde gençler? Yok. Afanesyova. Evet. Afanesyova. Bunların içinde en eski Türk kültürü o. Evet. Bunu da söyledik. İlk Türkler kimmiş? Ona bakalım şimdi. Bilinen ilk Türkler, ilk Türk topluluğu, bir devlet değil değil mi? Topluluk kimdir? İskitler değil mi? Saka Türkleri.
Peki ne biliyoruz İskitlerle ilgili? İlk çağ medeniyetleri var ya. İran'da Persler var o sırada. Henüz Sasaniler yok. Çiniler var, Hintliler var, Mısır var, Mezopotamya'da işte Sümerler var, Anadolu'da Lidyalılar var, Frigyalılar var, Urartular var. Değil mi? Bu da bizim ilk çağ medeniyetimiz işte, Türkler. İskitlerle ilgili ne biliyoruz? Meşhur destanları var iki tane. Biri Alper Tunga, biri de Şu Destanı diye. Alper Tunga ismini bilirsiniz. İskitlerin efsane lideridir. Türklerle İranlıların mücadelesini anlatır. Alper Tunga destanı. Ve sonunda Alper Tunga'ya bir ağıt vardır. Değil mi? Ve hatta İranlılar bizim Alper Tunga'dan bahsederken Afrasyap diye bahsederler. Arkadaşlar bir de şu mesajlaşma kısmını herkes şeye alabilir mi? Şu altta yazan var ya, everyone. Yani herkes. Çünkü öbür türlü yazdığınız mesajları sadece ben görebiliyorum. Herkes herkesin yazdığını görebiliyor böyle olunca. Afrasyap, Ulu Hakan diyorlar. Bizim Türk Alper Tunga'ya, İranlılar. Bir de şu destanları var. Bu arada Alper Tunga'nın ünü ta Anadolu'ya kadar gelmiş. Ve Anadolu'da Ege kıyılarında İyonyalılar diye bir medeniyet var biliyorsunuz. Gelişmiş bir medeniyet. Ve onların zamanında yaşamış meşhur bir tarihçi var. Herodot. Hatta tarihin babası derler değil mi? Herodot bizim Alper Tunga'dan ne diye bahsediyormuş? Bahsederken Herodot, Türk başbuğ Modova. Buna dikkat edin ha. Böyle bir ayrıntı soru gelebilir. Türk başbuğu Modova diye bahsediyor. Evet, buna dikkat. İskitlerde Tomris Hatun diye bizim ilk kadın hükümdar var. Yalnız buna bakıp şöyle bir kanaat getirmeyin ha. Mesela öyle bir soru vardı. Bizim veraset sistemiyle ilgili anlatacağım da. Türklere devleti yönetme görevini kimin verdiğine inanılıyor? Gök Tanrı'nın. Buna ne deniliyor? Kut anlayışı. Bu kutu ailelere verdiğine inanıyorlar. Yalnız bu ailede kan yoluyla aileye de geçiyor. Yalnız aileye geçerken niyeyse kızların kanına geçmiyor, sadece erkeklerin kanına geçiyor bu kut. Oradan yola çıkarak Tomris'in hükümdarlık yaptığını düşünüp erkeklerin kanına geçiyorsa sadece Tomris nasıl hükümdar oldu diye düşünmeyin. O istisna bir durum. Zaten bu da devlet değil, topluluk diye geçiyor. Yani Türk veraset sisteminde ailedeki kadınların başa geçme hakkı yok. Anladınız mı? Evet. Tomris'ten yola çıkıp yanlış bir yorum yapmayın.
İskitlerde bizim ilk balbal örnekleri var Türklerde. Balbal nedir? Aha, bir tane balbal görüyorsunuz burada. İşte onun için dedim slaytların böyle bir faydası da oluyor size. Biraz görsellik iyidir her zaman. Sadece beni görüp ne yapacaksın saatlerce? Değil mi? Sıkıcı bir görüntü. <clears throat> Balbal dediğimiz insan şeklinde yapılmış mezar taşları. Ve her bir balbal bir düşmanı sembolize ediyor. Mesela burada muhtemelen öldürdüğü bir Çinlinin balbalı tasviri yapılmış, mezarın başına dikilmiş adamın. Ve bu taşın da canlanıp ahirette cezasını çekeceğine, ahirette bu tarafta ya çünkü bizimkiler öyle inanıyor. Sana hizmet edeceğine inanıyorsun. Ondan dolayı balballar bizde hem heykelciliğin başlangıcı, insan şeklinde yapılıyor ya, hem de ahiret inancını da gösterir. Ahiret inancını gösterir. Normal mezar taşı değil. Bizde yine mumya çok meşhur değil Türklerde. Ama var mı denirse var. Evet, var bizde. Mumyacılıkta bizde İskitlerde başladı, Türklerde. Mumyanın da mantığı biliyorsun ahiret inancı. Mumya olayı şeyde çok meşhur biliyorsunuz değil mi? Mısır'da çok meşhurdur. Atın evcilleştirilmesi de İskitlerde bizde. Evet. Atın evcilleşmesi. Atın evcilleşmesi çok mühim bir olay değil mi? O zamanlar atı evcilleştiren bir de demiri işlemeyi bilen bir adamı kimse durduramaz. Tabii ki. Bu balbal aynı zamanda sanat değil mi? Sanatta sadece o değil, şimdi söyleyeceğim. İlk atlı birlikleri de İskitler kurmuşlar. Atı evcilleştiren bunlar, üzengiyi kullanan bunlar Türklerde. Bozkır'ın kuyumcuları diye bir ifade duydunuz mu hiç? Tabii. İskitler dünya çapında meşhur. Altın ve gümüş işlemeciliğinde çok meşhur adamlar İskitler. Balbalları falan da öyle. Oldukça meşhur. Bozkır'ın kuyumcuları. Başka ne bileceğiz İskitlerle ilgili biz? Hı? Başka bilmemiz gereken bir şey var mı? İskitler deyince aklımıza ilk gelecek nedir? Şimdi her devletin, her topluluğun böyle vurucu bir özelliği vardır değil mi? Ya adamı önemlidir, ya devletin kendisi meşhurdur, ya bir şey meşhurdur yani. İskitler dedim mi aklımıza direkt Alper Tunga gelir. Mesela Hun dediğimiz zaman Mete gelir değil mi? Avrupa Hun dedim mi kim gelir? Atilla gelir. Selçuklu dedim mi Alparslan gelir. Bunlar bizim her devletin köşe taşı bir adamı vardır yani. Türklerle ilgili ilk bilgilerdi gençler. Bu size verdiğim bilgiler. Evet. Ve şimdi sırasıyla ilk Türk devletiyle başlayacağız.
Arkadaşlar kimi kaynak diye bir şey yok. Bazı kaynaklarda hocam şöyle geçiyor diyor. Hangi kaynak diyor? Mesela bu tartışılan çelişkili bir konu değil bu Emrullah. Bazı konular var öyle de değişik değişik aldıkları. Ama onu kim öyle almışsa o olmamış yani. Bu tartışılan bir konu değildir. Balballar ahiret inancını gösterir. Savaşçı olduklarını da gösterir. Niye? Öldürdüğü düşman kadar kafasına taş dikiyorlar ya adamın. Geri dirilecek diye. Sanatçı olduklarını da gösterir. Savaşçı olduklarını da gösterir. Ahiret inancını da gösterir. Değil mi? Öyle bir soru sorar sana. Yerleşik hayata geçtiklerini gösterir mi der. Cevap da olur genelde böyle sorularda. Tamam. Gösterir mi? Bazı arkadaşlar çılgınca ifadelerde bulunuyor. Gösterir falan diyorlar. Hocam diyor mezarın yeri belli ya diyor. Ulan göçebelik yaşayan adam için geçerli. Ölü adamın göçebesi mi olur? Ölünce de mi geçsin adam yani? Evet, bazen değişik olabiliyor. Şimdi ilk Türk devletleriyle başlayacağım. İlk devletimiz hangisi ise onunla başlayacağım anlatmaya. Tamam. Böyle bunlar girişti. Giriş bilgileriydi. Asya Hun Devleti ile başlayacağım. Büyük Hun Devleti. Devletlerin bak sırasıyla anlatacağım devletler bunlar size. Asya Hun, Avrupa Hun, Göktürk, İkinci Göktürk, Uygur ve diğerleri. O diğerleri de kaç tane biliyor musunuz? Onlardan kısa kısa bahsedeceğim ama. Onların içinde devlet kuran var, kuramayan da var. 12 tane falan boy var böyle ayrı ayrı. Onlardan kısa kısa bahsedeceğim. Büyük olan devletler böyle. 5 tane devlet anlatacağım önce size sırayla. Asya Hunlarıyla başlayacağım. Ara vereyim mi? Şimdi siz dersi de unutmuşsunuzdur. 2 haftadır ders yapmıyoruz. Ara ben de unutmuşum ya. Ben bildiğin. Şu an ne yapıyorum diye bir kendimi sorguladım demin. Da ben uzaktan eğitime alışkınım ama ondan dolayı siz belki yeni ilk defa uzaktan eğitim alanlar vardır içinizde. Biz antrenmanlı olduğumuz için uzaktan eğitim olayına. Bu programa biraz yabancıydım. Onu da çözdük. Yani şükür çözdük. Seste, görüntüde, şeyde bir sıkıntımız yok değil mi? Gayet net. Bunları ben zaten kaydedip sonra da YouTube'a da atacağım.
Bir de derslerimizi 40 dakikayla sınırlı tutacağız dedim ya. Evet. Yarım kalmasın ilk dersten Asya Hunlarına başlamayayım. Bir ara vereyim. Ondan sonra Asya Hunlarını size anlatayım. Devlet yarım kalmasın. Asya Hunlarının yarım kalmasını istemiyorum. Çünkü Mete'den biraz uzun uzun bahsedeceğim ya. 5 dakikaya sığmaz. Tamam. Şimdi bir ara vereceğim ve ikinci dersimize başlayacağım. Ana, ödüm koptu. Nefesim kesildi. Kayıt başlatmamışım zannettim.